Evet, hala bir benzinlik göremedik. Virajlar devam ediyor. Hatta böyle trail braking'li virajlar diyebiliriz. Ama tabii gündüz olmadığı için çok efektif dönemiyoruz yani. Çoğu zaman viraj da gözükmüyor. Nerede bitiyor, açılıyor mu, kapanıyor mu? Öyle olunca da biraz daha tabii temkinli gidiyoruz. Ama çok keyifli bir yol. Yani bir oraya dön, bir buraya dön. Hakikaten çok keyifli yol yani. Bir benzinlik bile yok. Vallahi hiç benzinlik yok. Evet, gerçekten çok çirkin ya. Yani virajı göremiyorsun. Bunu, bu viraj aydınlatma ışıkları da o kadar zayıf yanıyor ki. Hiçbir işe yaramıyor. Bak şöyle kapatayım. Şimdi ışığı takip edin. Motoru yatırınca neresi yanacak? Hatta bak sisler kapalı. Bak yandı, gördün mü? O kadarcık yani, daha fazlası değil. Ha, bir motor daha gidiyor ileride sanki. Aynen. Dur şu motoru yakalayalım bari.
Ama bataryamızın pili az tabii. Ana biraz sakin gidiyor. Evet. Neyse, kısmet olmadı. Kaleden benzin almadım. Ha, epey bir benzin var diye. Bir de Muğla'ya da tahminim herhalde ya kırk ya elli kilometre falan kaldı. Epey geldim diye düşünüyorum. Neyse, birazcık bari performans sürelim ya. Gördüğümüz kadarıyla. Ha, bu da yavaş kalıyorum. İşte yolu görmeyince gidemiyorum. Gidemeyince de bu sefer şipi gele yattık mı içe dalıyor motor. Buraya gündüz gelmek lazım. Cuma günü ee, dönüş yolunda tabii yine geçeceğiz buradan. Eğer erken çıkabilirsek şu virajları bir gündüz gözüne yapmak istiyorum açıkçası. Şu an pek bir şey göremediğim için virajla ilgili. İşte karşıdan araba gelirse biraz fikrim oluyor. Ama onun dışında mecburen temkinli girmek zorunda kalıyorum. Göremiyorum çünkü. Yani limit noktasını bile göremiyorum. Hani daralıyor mu, açılıyor mu, böyle gidiyor mu? Neymiş bura? Tokuç geçidi. O bile gözükmüyor.
Bakalım benzinlik bulursak bir ihtiyaç molası vereceğiz. Şu yol kenarı korkulukların ışıklarının parlamasıyla iyi kötü bir virajla ilgili fikir sahibi oluyorum. Aha, sağa geçti. Yol gidiş gelişe düşecek herhalde. Ne oluyor şimdi? Ha, evet, yol bir gidiş bir gelişe düştü. Vay, asfalt da bozuldu. Hadi bakalım. Ve burada da tabii hayvan hayvan çıkma riski var yola. Da hoş bir risk değil yani. Oo, trafik oldu. Evet, tabii batarya da bitecek. O yüzden, o yüzden de durmak lazım. Ama maalesef duracak yerim yok. Allah artık biterse bitecek yani. Yoldaki yatık dubayı gören oldu mu?
Aha, ortalık karışabilir. Çıkma, çıkma, çıkma. Bak Mercedes akıllı. Kenarda bekledi vallahi, millet kafa kafaya girecek. Ben olaya karışmayayım diye. Helal olsun vallahi. Ankaralı kardeşim ya. Zeki adam. Yayla Söğüt'müş. İlçeyle ilgili herhangi bir şey görmedik ama öyleymiş. Şuradan bir yerden kaçsak mı ya? iki iki şunları. Dur bakayım. Şu araya sığalım şimdilik. Ee, işte bak burası Muğla ve Denizli arasındaki, yani iki büyük şehir arasındaki sadece işte ne bileyim yüz otuz kilometrelik falan yol ya. Hatta yüz otuz bile değil yani, Tavas'a kadar normal. Yani bu Tavas'tan bu taraf nasıl bir iş ben anlamıyorum ya. Ve bu yol yıllardır böyle yani, hiç değişen bir şey yok. Lan şunu neyse.
Evet, bura neymiş? Natural Park. Zemin bok gibi. Of, ayaklarım uyuşmuş vallahi. Ayağa kalktım, iyi geldi. Yolumuz açıldı. Ee, gene mi daralıyoruz? Sağa doğru geç tabelası vardır. Evet, bölünmüş yol çok uzun sürmedi. Neyse, yapacak bir şey yok artık, kaydımız da bir yerde yarıda kalacak demek ki yani. Bataryada bitecek çünkü. Gölcük. Yavaş. Evet, bak hala Muğla yolundayız mesela. Motorculara da selam verdim. Şimdi total üç kilometre, güzel. Bakalım hala kayıttayız. İyi, bir benzinlik varmış. Hoş, burada da yol artık normale döndü herhalde de. Muğla yirmi diyor. Evet, bitirmişiz yolu. Ya bu yol gece cidden tehlikeli yani. Şimdi virajlar da gözükmüyor. Yer yer asfalt da kötü. Bir de çok ormanlık alan yani. Hakikaten çok ormanlık alan. Öyle biraz kaptırıp gideyim demeye pek gelecek bir yer değil. Evet, şu karşıda da Shell varmış. Ay, havada on beş derece olmuş ha. Ben de bir dondurma yiyeyim diyordum ama.
Ne yapıyoruz? Karşıya geçiyoruz. E şu şeyle gireyim bari ya. Madem karşıya giriyoruz. Girebilir miyim acaba? Girerim. Evet.